yirmi üç derece stüdyolarından Ankara'dan herkese merhaba. Zübeyde Sarı ile Gündem programında yine birlikteyiz. Biliyorsunuz gündem dolar ve yükselişi, dolar on üç liranın üstüne çıktığı zaman özellikle dün İstanbul ve Ankara'da halk sokaklardaydı ve geçinemiyoruz protestoları yükseldi. Her geçen gün, her geçen dakika yoksullaşıyoruz diyebiliriz. Yetkililer ülkede bir ekonomik krizin olmadığını iddia etse de aslında ülkenin e, gün geçtikçe, hatta dakikalar geçtikçe yoksullaşmaya devam ettiğini biraz önce de vurguladım. Evet, bugün tabii ki her zaman olduğu gibi bir konuğum olacak. Ee, yoksulluk konusunu yirmi yıldır sahada araştıran ve bu benim de hayranlıkla takip ettiğim Hacer Foggo konuğumuz. Kendisi Derin Yoksulluk Ağı kurucusu aynı zamanda. Hacer Hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler davetiniz için.
Ben teşekkür ederim. Sizi görünce heyecanlanıyorum. Biraz önce de aktardım.
Ay, estağfurullah.
Sizi gerçekten çalışmalarınızı hayranlıkla takip eden birisiyim.
Estağfurullah.
Bunun için özellikle kişisel olarak size teşekkür ediyorum. Ee, bunu da aktarmış olayım sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Şunu merak ediyorum ben. Acaba biz ülke olarak yoksulluğun tanımını doğru yapıyor muyuz? Yoksulluk ne sizce?
Ee, yoks, yoksulluk aslında siz stüdyodan ayrılıp sokağa çıktığınız zaman e, hemen göreceksiniz aslında. İşte otobüse bindiğiniz zaman, metroya bindiğiniz zaman, metrobüse bindiğiniz zaman. Şu anda her yerde aslında yokluk, yoksulluk ve aslında yoksunluk var hepimizin. Biraz önce girişte şey dediniz, yani yetkililer her ne kadar kabul etmeseler de. E, yetkililer, konuşan yetkililerin hepsi e, çok iyi e, bütçeler alan e, ya politikacılar ya milletvekilleri. O yüzden de çok haklılar aslında. Çünkü onların baktığı pencereden yoksulluk yok. Yani hani bir milletvekili de galiba işte dün e, soğan ekmek yeriz kesinlikle e, demişti ama e, herhalde kendisi aldığı maaşla soğan ekmek yemeyecek yani ve e, kendi yurttaşlarına da e, buna mahkum etmemeli. Yoksulluk nedir? Aslında bizim çalıştığımız, e, bizim hedef kitlemiz ve pandemiden beri e, desteklemeye çalıştığımız, şu anda biraz daha zorlandığımız kitle aslında Hiçbir temel ihtiyacını, e, karşılayamayan ya da karşılamakta zorluk çeken bir grup. Aslında bütün hayatlarını işte fatura mı ödeyeyim, kira mı ödeyeyim, çocuğa bez mi alayım, mama mı alayım, kırtasiye mi alayım, işte, e, yarın beni ev sahibi evden çıkartabilir mi diyen, bankada paraları olmayan, hiçbir zaman tatil planları yapmayan, derin yoksulluk yaşayan bir kesim. Biz bu tarifi pandeminin başında böyle anlatırken ama şu anda geldiğimiz noktada maalesef doların yükselmesi, ekonomik krizin artmasıyla birlikte asgari ücretler de, e, açlık sınırının altına indiler. Yani bugün neredeyse iki yüz elli iki yüz altmış dolara denk geliyor maaşlar. Ama şu anda, e, ev kiraları da korkunç bir biçimde, yani korkunç yani hani neredeyse yüzde iki yüz, e, artmış durumda. Bir asgari ücretli şu anda yaşadığı evden çıktığı anda evsiz demektir. Yani evsizlikle baş başa kalacak ve iki bin yirmi iki gösteriyor ki bu insanlar, yani hem asgari ücretler hem onun altındakiler ama bir taraftan da herkes, e, bir basamak aşağı indi. E, gıdaya erişim ve evsizlikle mücadele yılı olacak maalesef iki bin yirmi iki yılı buradan baktığımız zaman. Aynı zamanda yoksulluk, devreden yoksulluk. Yani bizim esas mücadele ettiğimiz şey çocuklara miras olarak da yoksulluğun, e, kalması.
Çocuklara miras, evet.
Böyle tarif edebilirim.
yirmi yıldır sahadasınız. Biraz önce de aktardım. yirmi yıldır yoksulluk, yoksullarla, belki doğru tanımı bilmiyorum, yanlışsa lütfen düzeltin. Bir şekilde temas içerisindesiniz ve çalışmalar yürütüyorsunuz. Bu yirmi yıllık periyoda baktığınızda bugünü sizin pencerenizden, bugün sizin pencerenizden nasıl görünüyor? yirmi yıllık periyottan şu son döneme geldiğimiz.
Ya şöyle, yani o mücadele boyunca aslında biz, e, yani ben ve arkadaşlarımın en fazla uğraştığı şey çocukların, özellikle bu mahallelerdeki çocukların okul devamsızlığını önlemek, okul terkini önlemekti esasında verdiğimiz, e, mücadele. Yani o çocuklar hani o devredilen yoksulluğu almasınlar. Bunun da aslında tek yolu, e, tek doğru yolu o çocuğun, e, sokakta kalmaması. Çünkü biz, e, sokakta kalan, yani sokakta olan her çocuğun risk altında olduğunu düşünüyoruz ve, e, o yüzden çocuğun okula devam etmesi çok önemli. E, ve çalışma, yani çalışmıyor olması tabii ki çok önemli ve bununla ilgili de aslında bu mahallelerde merkezler kurulmasına öncülük ettik. Ve en sonunda biz Harbiye Elmadağ'da, e, yine Çimenev adlı bir merkez kurmuştuk. Orada da işte okuma yazma bilmeyen annelerle çalışma yapıyorduk. Çocuklar okuldan sonra işte hem yemeklerini yiyor, işte hem böyle gönüllü ablalar, abileriyle, üniversite öğrencileriyle birlikte e, derslerine çalışıyordu yani. Esas hani yapılması gereken şey bu. Biraz kapasite geliştirme, kadını güçlendirme, yalnız anneyi güçlendirme, e, işte kamu kurumlarına e, yönlendirme, yerel yönetimlere yönlendirme ihtiyacı o anda neyse ve bütün bu bakış aslında hak temelli bir mücadele. Yani böyle bir hayırseverlik e, değil, hak temelli bir mü- mücadele e, verdim işte yıllar boyunca ya da işte kentsel dönüşüme ilan edilen mahallelerde uzun dönem aktivist olarak e, çalıştım. Orada da bir hak temelli mücadele barınmayla ilgili. Ama e, işte bütün aslında e, tek şey hedef kitle aslında çocuklar ve o çocukların e, devreden yoksulluğu almam, almamasıydı e, bütün mücadele. Ama şu anda e, bütün bu çalışmalar e, durup e, açlık, gıdaya erişememeye e, sorununa ulaştı. Yani o yüzden hani gıdaya erişemeyen bir çocuğa e, eğitimiyle ilgili çok fazla e, çalışma yapamıyorsunuz. Mesela iki gün önce arayan bir annenin işte öğretmeni aradı. Beslenme koyamadığım için e, beslenme koymam gerektiğini söyledi ama işte bir şey koyamadım ben bu çocuğa demesi karşısında yapılacak e, şey diyemezsin yani o çocuğa işte büyüyünce ne olacaksın sorusunu soramazsın yani. Hani bu soruları ben zaten artık hani uzun dönemdir sormuyorum. Ama o çocuğun o sınıfta bu durumu yaşamaması gerekiyor. Çünkü bu durumu sürekli yaşadığı zaman o çocuk o okuldan, o sınıftan ayrılacak. Çünkü e, üzerine yüklenen o utanç, işte annesinin yaşadığı utanç, o koyamamanın devam etmesi iki taraf açısından da psikolojik bir yıpranma sürecine gidecek. Yani o yüzden hani e, bir kere bu temel ihtiyaçların karşılanması, karşılanmamasının da bir ihlal olduğunu, insan hakları ihlali aynı zamanda öyle düşünüyorum. O yüzden de hani yerel yönetimlerin, kamunun e, böyle açlıktı, işte gıdaya erişememeydi, okulda beslenememe gibi durumlarla ilgili acil önlemler alınması gerekiyor.
Eee, basından takip ediyoruz. Bazen kendi çevremizde de görüyoruz. Yoksulluk yüzünden e, utanan, sokağa çıkamayan e, ve aslında utanması gerekenlerin onlar olmadığını da biliyoruz. Bununla birlikte üzücü e, haberler de okuyoruz. Çocuğuna pantolon alamadığı için intihar eden baba, çocuğunu ısıtamadığı için, temel ihtiyaçlarını karşılayamadığı için intihar eden anne ya da çocuğunun e, tedavi ihtiyaçlarını gideremediği için eee, maalesef hayattan vazgeçen ebeveynler olduğunu da biliyoruz. Bu da galiba
Yani bütün bizim yapacağımız, bizim, sizlerin, hepimizin, medyanın yapacağı şey insanların o noktaya, eee, gelmemesini sağlamak ve yani umudu yeşe-, yeşertmemiz gerekiyor yani. Eee, yani o yüzden dayanışmanın yaygınlaşması gerekiyor ve, emm, her neredelerse, nerede, eee, birlikte oluyorsak dinlememiz, anlamamız, eee, yönlendirmemiz ve, e, tabii ki bu günler geçecek. Geçmek zorunda yani. Geçecekler ve biz, e, her birimiz birbirimizin yanında ve her birimiz bu mahallelerde, bu insanların yanında ya da işte oturduğumuz apartmanda, işte karşı komşumuzda dayanışma gibi bu dayanışmayı yaygınlaştırmamız gerekiyor ve asla ve asla, e, o depresif halden, o öfkeden, e, kendilerine zarar verecek bir duruma gelmemeleri için elimizden geleni yapmalıyız. Ama bunu da aslında yapması gereken, e, kamu kurumları, yerel yönetimler. O yüzden, e, biraz kamu kurumlarını, yerel yönetimleri daha fazla bu mahallelerde çalışma yapmalarını sağlamak zorundayız bizler ve, e, daha fazla sosyal yatırım, e, işte bu sosyal, e, diyelim ki tırnak içinde biz yardım demiyoruz, haklar diyoruz. Bu bütçenin daha fazla, şu anda bütçe tartışılıyor işte. Yani bu bütçenin, e, büyük çoğunluğunun bu, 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 bu insanlara ayrılması gerekiyor. Yani bir takım, e, şeyler bu dönemde artacak ya, şey, e, ertelenecek, er, ertelenmek zorunda yani. Belki yol yapmayacaksınız. Belki bir, bazı inşaatları durduracaksınız. Yani A V M'leri, rezidansları, bilmem neleri durduracaksınız. Kim alacak yani? Belli zaten, alan kesimde sonra alsın. Yani durdurup bütün o bütçenin, e, yoksullara, çocuklara aktarılması gerekiyor ki onlar da hani o biraz umutlansınlar, e, kendi gelecekleri için.
Aslında bir sorunu çözmek için önce sorunun var olduğunu kabul etmek gerekiyor ve maalesef ülkemizdeki yöneticiler böyle bir sorun olmadığını, ııı, iddia ediyorlar. Eee, bugünkü duruma rağmen, eee, yoksul bir ülkenin
Yani böyle bir şeyi, e, yani iddia etmeleri de şey değil. Yani sonuçta işte, e, Aile Bakanlığı en son açıkladığında işte altı milyona yakın işte sosyal yardım verildiğini söyledi. Demek ki hani bir takım insanların ihtiyacı var ve, e, siz bu yardımları veriyorsunuz ya da ulaştırıyorsunuz ve bununla övünüyorsunuz. Demek ki, e, ve geçen yıl üç milyon vermişsiniz, bu sene işte altı milyon. Hani bu ne yani var işte, var Ve, eee, bunları yapmak zorundasınız. Yani asgari ücret tartışıyorsanız demek ki böyle bir asgari ücret sorunu var. Yani birazcık bizim, eee, bu tür algıları, eee, çok fazla da dillendirmememiz de gerekiyor.
Evet.
Yani şimdi oturup işte ne bileyim işte soğan yesin, bilmem ne yesin falan bunlar, eee, trajikomik şeyler. Yani onları çok abartmamak lazım. Onlara kendi işlerini hatırlatmak gerekiyor yani. Sizin işiniz insanlara soğan, ekmek yedirmek değil.
Aslında sizin bir, eee, eee,
Yani siz kendiniz yiyebilirsiniz. Siz bu milletin vekilisiniz. Sizi bir takım insanlar seçmiş. Oturacaksınız o mahallelerde kimin sorunu var, kime ne yapabilirim, buna çalışacaksınız. Yani o yüzden hani bazen işte Diyanet İşleri Başkanı şunu demiş, milletvekili bunu demiş değil. Herkese kendi görevini hatırlatmaları, o aldıkları maaşı hak etmeleri gerekiyor. Yoksa bu algıyı yapmaya devam edecekler. Ama biz tartıştığımız sürece bizim bunları tartışmamamız gerekiyor. Yani bunları çok fazla önemsememiz gerekiyor. Çünkü bu insanlar, o çocuk o şeyde yani beslenmesi yoksa, e, oraya beslenme gidecek ve, e, onlara o görevlerini hatırlatacağız.
Eee, bir de şu konu var. Türkiye'de bir mülteci, eee, karşıtlığı mı desek, düşmanlığı mı desek var maalesef ve özellikle Suriyelilere yönelik bu. Eee, okula ücretsiz gidiyorlar, yardım alıyorlar, ücretsiz barınıyorlar gibi pek çok sö- söylem Evet.
Yani bütün bu algı, bunların hepsi, bunların hepsi de algı aslında demin söylenilen şeyler gibi. Yani işte bu zaman zaman değişiyor. Zaman zaman mültecilere yöneliyorlar. Zaman zaman yoksul, e, işte dolar arttıkça yoksullara yöneliyorlar. E, başka bir şeyde işte, işte para gelmezse Avrupa'dan ben mültecileri gönderirim diyor falan. Bütün bunların hepsinin şeyi yani yukarıdaki tırnak içinde o yetkili dediğimiz insanlar yaratıyor. Niye? İşte medya kendisinin elinde, işte sosyal medyayı kullanıyor, televizyonu kullanıyor falan ve tabana da e, bunun propagandasını yapıyor ve tabana da bir şekilde kışkırtıyor. Kışkırtılan insanların da çoğu zaten yoksul. Yani o mülteci kadar e, yoksul. Ve mesela kağıt toplama meselesinde de e, yine yani bir milyona yakın kağıt toplayıcı var ama birdenbire İstanbul Valiliği açıkladığı zaman işte kağıt toplayıcılar işte Afganların yüzünden oldu, Suriyelilerin yüzünden, böyle bir durum yok. Siz orada kağıt toplayıcı, Türktü, işte bilmem neydi, zaten yani böyle bir ayrıma gitmediniz. Kağıt toplamak yasak dediniz. Bir olay bu. Kim söyledi? Bu kurum söyledi. Bizim bu kuruma niye bunu yapıyorsun diye sormamız lazım. Yani ama e, sürekli böyle bir ezilenleri karşı karşıya getirme ve o kaostan e, beslenme gibi bir durum var. E, o yüzden hani e, gerçekten hani tabanın, bizlerin, medyanın bu propagandaya, bu algıya e, ya değil, bu algıyı, bu bu kışkırtmayı yapanlarla ilgili bizim bir derdimiz olmalı. Yani biz niye barış içerisinde bir yaşamayalım ya? Yani niye bizi birbirimize düşmanlaştırıyorsunuz? Niye ırkçılığı, nefreti durmadan körüklüyorsunuz? Ve ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani pandemide ben yine çok yakından da gördüm. Yani insanların aslında yani böyle bir nefret ve şeyle bir durumları yok. Yani işte ne bileyim yani çok işte işleri çok iyi olan bir genel müdür, bir holdingde e, işte ne bileyim müdür ya da oranın sahibi insan işte kağıt toplayıcıyla e, dayanışma yaptı. Belki hayatında hiç merhaba bile demediği bir insanla ya da bir işte L G B T bireyle başka biri başka bir dayanışma yaptı. Bir mülteciyle e, belki öncesinde bir e, ön yargısı vardı ama o durumu görünce başka bir e, dayanışma yaptı. O yüzden hani sabırla bizim insanlara anlatmamız gerekiyor ve e, gerçekten hani bu yoksulluk e, meselesi de partiler üstü bir mesele. Bizim e, oradan bakıp e, yoksulluk meselesini de hak temelli e, bir biçimde tartışmamız gerekiyor.
Hacer Hanım, son olarak şunu e, sormak istiyorum ben sizlere, en azından e, yeni duyan izleyicilerimiz de bilsinler. Derin yoksulluk ağını biraz anlatır mısınız bize? Neler yapıyorsunuz, ne tür çalışmalarınız var?
Derin Yoksulluk Ağı'nı web sitesinden de izleyebilirler. Buradan söyleyeyim, derin yoksulluk ağı nokta org. Ee, biz ne yapıyoruz? Biz e, biraz programın başında bahsettiğim gibi güvencesiz çalışan insanlara e, işte kağıt toplayıcılar, tekstil işçileri, inşaat işçileri gibi sosyal güvenceden, sosyal güvenceleri olmayan, sürekli işte gelecek kaygısı taşıyan ailelere e, temel gıda desteği vermeye e, çalışıyoruz. E, onun dışında e, yerel yönetimlerle, belediyelerle toplantılar yapıyoruz ve o mahallede gördüğümüz şeyleri aktarıyoruz. E, ki onlar orada daha farklı çalışmalar yapsınlar diye. E, bazen sosyal hizmet mevzuatını yeniden tartışıyoruz. Belki de değişmesi gereken e, durumlar oluyor çünkü e, mahallede. Yani birine işte mesela diyelim ki gıda yardımı ya da gıda kartı e, gitmemiş ama işte diyoruz ki ya bu, bu insan şu koşullarda yaşıyor ama siz mesela reddetmişsiniz, kesmişsiniz. Yeniden inceleme, sosyal inceleme yapar mısınız diyoruz. E, burada da dediğim gibi partiler üstü bu mahallede hangi belediye varsa hiçbir şey yapmadan onlarla konuşuyoruz. Kaymakamlıkla, valilikle falan anlatıyoruz, gönderiyoruz raporlarımızı. Bir taraftan da e, aslında bunların sadece böyle istatistik rakamlar değil, hikayeleri de e, ni de anlatıyoruz. Hikayenin en son Yok Hali diye bir e, kitap çıkardık. Onu da web sitesinde e, görebilirler, okuyabilirler. Oradaki insanların hayatlarını, nasıl yaşadıklarını, nasıl bu yoksullukla mücadele ettiklerini ve en önemlisi aslında o hanenin içerisindeki her bireyin farklı yoksulluk yaşadığını anlatmaya çalışıyoruz yani. Öyle.
Eee, son dedim ama bu benim kendi kişisel, eee, merak ettiğim bir soru. Sahada hiç zorlukla karşılaşıyor musunuz? Engellemeler, engellemelerle daha doğrusu.
Eee, zaman, yani yok şu anda çok fazla, eee, karşı, ya zaten, eee, bu saha dediğimiz insanlar benim işte dediğim gibi on beş yirmi yıldır tanıdığım aileler zaten. Sonra o ailelerin komşuları, komşularının komşuları. Eee, o yüzden çok fazla böyle zorluk, hani böyle bir engelle, eee, karşılaşmıyorum ben. Arkadaşlarım aslında hepsi. Öyle söyleyebilirim yani. Öyle.
Eee, Hacer Hanım, çok teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Eee, bizlere çok çok teşekkürler tekrar.
Çok teşekkürler.
Evet, eee, bir programımızın daha yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Konuğumuz Derin Yoksulluk Ağı kurucusu Hacer Foggo'ydu ve, eee, çalışmalarını aslındaki, aslında Türkiye'de yoksulluğun ne boyutta olduğunu ve özellikle çocukların, eee, durumunu aktardı ve çok önemli bir cümlesi vardı. Çocuklara yoksulluğu miras bırakıyoruz dedi. Pek çok şeyi konuştuk. Eee, yirmi yıldır sahadalar. Bu yirmi yıllık süreçte bugünden baktığımızda nasıl bir fotoğraf görünüyor? Yoksulluk nedir acaba? Biz yoksulluğun tanımını bilmiyor muyuz? Bununla birlikte, e, mültecilere yönelik nefret söylemleri ve aslında, e, o nefret söylemlerinin böyle olmadığını hepimiz biliyoruz. Fakat çok önemli bir şey söyledi Hacer Hanım. Bunları dillendirmemek gerekiyor. Dillendirirsek aslında varlığını da kabul etmiş sayılıyoruz. Biz de dillendirmemeye, e, çalışalım en azından, e, bu, e, noktadan sonra. Evet, e, farklı bir konu ve konukla tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.